Daha önce dünyaya bir meteor ya da gezegenin çarpması sonucu olabilecekleri hiç düşündünüz mü? Düşündüğünüzde de varabileceğiniz muhtemel tahmin dünya haliyle de yaşamın birkaç dakika içerisinde yok olacağı olurdu. Peki size bu olayın yaklaşık 4,5 milyar yıl önce gerçekleştiğini ve başınızı her yukarı kaldırdığınızda gördüğünüz ayın bu şekilde oluştuğunu söylesem, hatta biraz daha ileri gidip dünyadaki yaşamın bu şekilde filizlendiğini? Aslında her şey ayın nasıl oluştuğu sorusuna yanıt aramakla başladı. Astronomlar Apollo uzay görevlerinde aydan ve dünyadan toplanılan 7 adet taşı karşılaştırdılar. Bu karşılaştırma taşların hangi oksijen izotoplarını içerdiğinin tespitini yapmak içindi ve sonuç şaşırtıcıydı. Ay ile dünya izotopları neredeyse tamamen aynıydı. Anlaşılabilir şekilde açıklayacak olursak bu işlem atomların üzerindeki parçacık sayılarının hesaplanmasıdır. Peki neden önemlidir? Çünkü Güneş sistemindeki gezegensel her yapının üzerindeki taşlar ait olduğu gezegene özgü oksijen izotop oranına sahiptir. Bir nevi gezegenin parmak izi gibi düşünün. Anlamak için örnek verecek olursak dünya üzerindeki oksijenin neredeyse tamamı 0,16'dır. Yani 8 proton ve 8 nötrona sahiptir. Yani bu oksijen izotop oranlarının uyumu dünya ile ayın aynı ham maddeden oluştukları anlamına geliyordu. Bu çığır açıcı keşif beraberinde şu soruyu getirdi. Ay nasıl olmuştu da dünyadan ayrılarak yörüngeye oturmuştu? İlk akla gelen teoriler eski dünyanın çekim kuvvetine ayın yakalandığı yönündeydi. Ama bazı teoriler ise bir çarpışmadan söz ediyordu. Ayı dünyadan koparan bir çarpışmadan. Çarpışma teorileri ayın oluşumu hakkında günümüzde daha yaygın ve kabul edilen teorilerdir. Biz de çarpışma teorilerinden en kabul görenine kulak kabartacağız. Dünyaya çarpan gezegen Theia'dan. Bu teoriye göre Theia adı verilen gezegen Mars boyutlarındaydı ve eğik bir açıyla Dünya Güneş etrafındaki hareket yönünde giderken dolayısıyla arkadan ya da yandan yaklaşık 4 km saat hızında ve 45 dereceden daha yatay bir açıyla dünyaya çarpmıştı. Bu çarpışma sonrası Theia'nın eriyerek dünya çekirdeğine karıştığı, böylece çarpışma sonrası oluşan yeni dünyanın çarpışma öncesindeki dünyaya göre 10 kat daha ağır ve %16 daha büyük bir hal aldığı bu teoride ifade edilir. Bu veriler dışında bir çarpışma senaryosu ifade etmek mümkün değildir. Çünkü kafa kafaya veya daha yüksek hızlarda bir çarpışma gerçekleşseydi her iki gezegeni de yok ederdi. Peki bu denklemde ay nasıl oluşmuştu? Çarpışma sonrası oluşan dünya eskisine göre çok daha hızlı dönüyordu, öyle ki bir gün yaklaşık 4 saat civarındaydı. Her iki gezegenden kopan parçalar dünya etrafında bir halka bile oluşturmuştu. Tıpkı Satürn'ün halkaları gibi. Bu halka gitgide kaynaştı ve uydumuz olan ay bu şekilde ortaya çıktı. Ama o zamanlar bu kadar uzakta değildi. Öyle ki 1 kilometreye varan gelgit dalgaları bile oluşturuyordu. Theia sonrası oluşan bu dünya ve ay sistemi bilim mecrasında yaşanabilir dünyanın ilk adımıdır. Dolayısıyla yaşamın da ilk adımıdır, sıfır noktasıdır.
Etrafta görebileceğiniz en eski madde muhtemelen 4,5 milyar yaşından büyük olamaz. Çünkü Theia ve dünyanın çarpışması bütün kayaları eritmiş ve yaşlarını sıfırlamıştır. Theia'nın üzerine yapılan bazı teorilerde ise Theia'nın bir gezegen embriyosu olduğunu ve dünyaya çarparak büyüdüğü ifade edilir. Kabul görülebilir gibi görünen bu teori şu soruyu da beraberinde getiriyor. Peki o zaman devasa büyüklüğe ulaşmış olan bu gezegen nerede? Güneş sisteminden çıkmış mıdır? Bazı astronomlar Theia'nın uzayda 4. ve 5. Lagrange bölgesinde olabileceği noktasında hemfikirken bazı hipotezler Theia'nın Güneş sisteminden bile çıkmadığı yönünde. O zaman Theia gitmek için çaba sarf ettiğimiz Merkür, Venüs veya Uranüs olabilir mi? Bunların maalesef şu an net bir cevabı yok. Ama emin olduğumuz tek bir şey var. O da geceye ışık tutan ay ile aynı ham maddeden var olduğumuzdur. Bilgi seninle olsun.